Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün evcil kayalardan bahsedeceğim. İnternette görmüşsünüzdür. iki yüz liraya falan satıyorlar. Böyle kutunun içinden çıkıyor mu falan mı fistan mı? Biz onu bahçeden bulduğumuz kayayla yaptık. Hem bunun gözleri de var. Çok sevimli. Adı da Kiki olsun arkadaşlar ya. Bakınıza böyle bir kaya. Şimdi ben bunun bakımını üstleneceğim. <laughs> Bebişin bakımını üstlendiğim gibi. Sevmeniz gerekiyor sadece şöyle günlük. Sevmeniz <laughs> gerekiyor sadece. Yani pek bir ilgi göstermenize gerek yok. Uyutmanız, sevmeniz gerekiyor. Besleme konusuna gelince beslenmiyor bu. Zaten on vücutu organından altısı yok. O yüzden yani pek gerekmiyor. Gözleri çok hassas. Dikkat edin. Görüşmek üzere.